Evet. Pazar günü meydana gelen Van'daki depremde, Erciş merkezi depremde çalışmalarımıza pazar günü akşam 6 saatiyle başladık. Pazartesi sabah 7 itibariyle de arama kurtarma ekibimizle arama kurtarma çalışmalarına başladık. Toplam 37 kişilik bir arama kurtarma timimiz var. Allah'a şükür 9 kişiyi kurtardık canlı olarak, yaralı olarak. Takriben birçok noktada da diğer ekiplere, diğer arama kurtarma ekiplerine dinleme yönünde teknik olarak yardımcı olduk. Bugün itibariyle de şu an oluşturmuş olduğumuz lojistik merkezimizde 850 metrekarelik depomuzda dağıtımlarımızı topluyoruz. Türkiye'nin çeşitli vilayetlerinden gelen yardım malzemelerini, teşkilatlarımızdan gelen yardım malzemelerini toparlıyoruz. Buradan hızlı bir şekilde bölgeye intikal ettiriyoruz. Ve aşağıda bulunan merkezde kaymakamlık binasının, kriz merkezinin olduğu yerde bulunan aşevimizden günlük 8.000 kişilik yemek çıkıyor. Yine orada ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını belirlemek üzere oluşturmuş olduğumuz ofiste kayıt kabulümüz var. Oradaki adresler tespit ediliyor. Arkadaşlar tarafından fizibilitesi yapılıyor, araştırılıyor ve yardımlar götürülüyor. Yine Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelen, özellikle mail yoluyla gelen bilgiler, ihbarlar, telefon numaraları üzerinden ulaşıyoruz. Çeşitli köylere özellikle. Biraz önce bir arkadaşımız daha geldi. Oralara da yardımlarımızı ulaştırmaya çalışıyoruz. Erciş içerisinde olan STK'larla işbirliği içerisindeyiz. Onların tespit etmiş olduğu adreslere, onların araçlarıyla beraber yardımlar götürüyoruz. Şu an yoğunluğumuz insanların barınma ihtiyacını ve beslenme ihtiyacını karşılaması yönünde. İnşallah günden güne hız kazanıyoruz. Burada her araç kayıt altında tutuluyor, her malzeme kayıt altında tutuluyor. Hangi mahalleye hangi malzeme gitmiş hepsi kayıt altında. Organize bir şekilde dağıtımlarımızı yapıyoruz. İnşallah verimli olacak, verimli de oluyor.